Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Utangaç kanalına hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün yine ormanlık alandayız. Her an sincap çıkabilir.
Şu yukarılarda falan belki zıplayan olabilir, bakabilirsiniz buralara. <laughs>
Bir, biri atlarsa kafamıza şaşırmayın. Evet arkadaşlar.
Şimdi bugünkü videonun konusu ne?
Bugünkü videonun konusu bir yılda Ukrayna bize ne kattı? Ne değiştirdi? Bir yıldır yaşıyoruz zaten.
Evet. Geçen yıl Temmuz ayında geldik.
Evet.
Temmuz on dokuz. Bir yıl iki ay falan olmuş işte.
Ya on üç ay.
on üç ay falan olmuş. Uzun bir serüvendi. <laughs>
<laughs> Sanki bitirdik komple. Geri dönüş yok.
Ya bundan sonraki haftalarda farklı videolar geliyor.
Evet.
Açıklama videolarımız var. Onu öncelikle bir söyleyelim.
Zaten sormuştunuz. Şey, soru cevap için sorularınızı aldık. Bundan sonraki bir sonraki videoda soru cevap videosu. Onu da kaçırmamak için aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. O da hafta haftaya oluyor sanırım.
Evet, haftaya.
Haftaya da o videoyu izleyebilirsiniz. Onda da sizden gelen sorular aldık. Önemli açıklamalar var.
Kolaj yaptık. <laughs> Ya onu zaten bence biliyorlardır.
On... Bu ne ya?
Yani zaten birkaç videodur söylüyorum zaten.
Bu, bu ne ya?
Yani bu videoyu niye çekiyoruz biz? Bir projeye gideceğiz. Bu yalan değil şimdi. Bunu küçük bir kuple verelim şimdiden.
Evet, şimdi bunun açık, açıklaması yapılacak zaten. Açıklama videosu da gelecek.
Haftaya.
Evet, haftaya geliyor sanırım o da. Bir aksilik olmazsa geliyor. Ondan sonra zaten açıklama videosunda göreceksiniz hepsini. Öyle yani.
Ha, sürekli olarak değil de tekrar döneceğiz Ukrayna'ya.
Ya bir uzun çaplı bir projemiz var. O proje eğer gerçekleşirse, bir aksilik olmazsa gerçekleşecek zaten. O proje...
Oturmazsınız burada gelip.
Vallahi ya şurada video çekeceğiz. <laughs> Dikkatim dağılıyor. Bir uzun soluklu bir proje var. Ona gideceğiz, videoları çekeceğiz. Zaten siz de bu videoları görmeye başlayacaksınız. Bunun açıklaması da geliyor. Hiç merak etmeyin. Ama dedik ki hani bu dönem hani hiç kesintisiz neredeyse.
İşte biz de
Bir hafta gittik sadece Türkiye'ye.
evet.
Onun haricinde on üç aydır kesintisiz Ukrayna'da yaşıyoruz. Gördüklerimiz, size aktarabileceklerimiz neler? Onları söyleyeceğiz.
Ha biz de sürekli olarak gitmesek de aynen.
Biz geldiğimizden beri neler değişti mesela?
Ha, ne farklı mesela?
Onlar, evet, pa- pandemi oldu mesela.
Neyi farklı gördük? O çok büyük farklılık.
O çok büyük zarar ettirdi bize. Hayatımız kaydı.
Ama işte yeni yeni bir projelere falan gitmeye başlıyoruz. Sizler için bunlar da. Tehlikeli olsa da.
Evet.
Hani
Evet, hala korona bitmedik. Bitse hadi neyse de yani.
evet.
Bir risk alıyoruz da bakalım, haydi hayırlısı.
Ha bir de evet. Ha bir de Ukrayna olmadığı için, Ukrayna dışı olduğu için daha tehlikeli.
Bir de yani uçakla gideceğiz. Ne olu, ne olacağı belli değil.
Ama her şey sizin için. Bunun videoları haftaya geliyor.
Evet.
Açıklaması işte ne yapacağız?
Tamam yeter artık, hafta haftaya dedin ya.
Evet, haftaya geliyor bunlar.
Tamam.
Bu, bu bugünün videosuna gelelim o zaman.
Bugünün videosunun konusu dediğimiz gibi bu on üç ayda biz bizim hayatımızda neler değişti? Bu on üç aylık serüven bize ne kattı?
Ne kattı?
Çünkü yaklaşık hani bir yıl bir ay oldu zaten bu kanalı açtığımızdan beri ve hani çok fazla video çektik. Elimizden geldiğince sürekli video üretmeye çalıştık.
Her şekilde bir de.
Birbirinden farklı, birbirinden değişik videolar yapmaya çalıştık. Partisinden tutun gece hayatına, vloglarına, gezdik, tozduk. Yok.
Röportajlarından,
Röportajlarıdır.
oyun videolarından her şey var kanalda yani. Kiev'le ilgili gezi videolarıdır.
Her şey var. Evet. Kiev'de görebileceğiniz çoğu turistik yeri zaten size gösterdik.
Evet.
Vlog şeklinde gösterdik. Bizimle yürüyün serisinde gösterdik. Elimizden geldiğince hepsini göstermeye çalıştık. Ve bu bu yolda umarım kendimizi geliştirmişizdir. Hani biz geliştirdiğimizi düşünüyoruz ama sonuçta siz de izliyorsunuz videoları. Sizce geliştirdik mi? Başlangıçtan beri ne kadar yol kat ettik? Zaten siz görüyorsunuz hani ilk videolardan bu zamana kadar. Çekim kalitesi olsun, editler olsun, içindeki konuşma tarzları, rahatlığımız ister istemez değişiklik yaşadı.
Editler olsun. Rahatlık, evet.
Ve olumlu şekilde yansıdı bize de zaten.
İnşallah.
Bu YouTube serüveni sayesinde, bu YouTube kanalı sayesinde birden fazla projede yer alma şansı elde ettik. Ve hala devam etmeye de çalışıyoruz. Daha da büyük çaplı projelerde yer almaya çalışıyoruz zaten. İletişim halindeyiz. Elimizden geldiğince de zaten videolarını çekip size göstereceğiz neler yaptığımızı, neler değiştiğini göstereceğiz.
Evet. Ya proje sahipleri de bundan memnun kalmış ki yani bizi bir yerlere davet ediyorlar. Bir daha gelin diyorlar.
Evet.
E, gelen insanları eğlendirdiniz diyorlar. Sorduğunuz soruları beğendik, eğlendik, zevk aldık diyorlar. Bir daha gelin diyorlar. Ki biz de e, bir şeyi doğru yaptığımızı anlayabiliyoruz bu konuda. E, bu da bizi mutlu ediyor tabii ki.
Ve YouTube'da da çok fazla izlendi hani o videolar. O video serileri zaten.
Evet.
İster istemez de insanlar onlardan da etkilendi. Bizi çağırma şerefinde bulundular.
İnşallah gidiyoruz.
İnşallah bir aksilik olmazsa vizede falan gideceğiz.
E, Ukrayna'da mesela neyi beğendin? Ya da önce geldiğine pişman mısın diyeyim mesela.
Ukrayna... Ha gel gel bir daha gelir misin?
Şu şu bir yıl bir ayı Türkiye'de geçirsem daha verimli işler yapabilir miydim der misin mesela?
Yo, bence burada geçirmemiz daha mantıklı oldu. Çünkü burada hiç kimseyi tanımıyorsun. Her şey sıfırdan başlıyorsun. Bir de hani direkt aynı dili konuşmadığın için de bir, bir kademe daha rahat oluyorsun ister istemez. Yani video çekerken özellikle.
Bir yandan zorluk ama yani.
Ha, ta, evet, iletişime geçmeye çalıştığında zorluk ama yine vlogda falan en azından kendin, kendini daha rahat hissediyorsun.
İletişime geçmeye çalıştığında da zorluk oluyor. Kimse anlamıyor.
Kendini daha rahat ifade edebiliyorsun.
Evet.
Hani kim ne diyecek, oradan biri laf mı atacak falan diye düşünmüyorsun. Ki atıyorlar hani, fark etmiyor o dil konusunda yani.
Anlamıyoruz biz sadece.
Evet. Pişman değilim ben açıkçası. Bu YouTube kanalına başladığımız içinde, buraya geldiğimiz için de. Zaten buraya gelme kararımız hani bir iki ayda alınmış bir karar değil.
Evet.
Öncesinde iki üç yıl düşünüp taşındığımız bir plandı zaten bu. O yüzden pişman değilim ben yani. Yine olsa yine gelirim.
Aynen. Ya tek yok, ben de pişman değilim kesinlikle.
Sence?
Ya buraya gelip ya çünkü bizim buraya gelmeden önce YouTube tarzında böyle video karşısına geçip e, konuşmaktır, böyle vlog çekmektir. Yok yani, öyle bir deneyimimiz de yok. Öyle bir şey de denemedik.
Evet.
Ya buraya gelip mesela bu kameranın karşısında mesela konuşabilmek bizim için çok güzel bir şey. Ya önceden bunu yapabileceğimi düşünmezdim ben.
<laughs>
Ya çok zor bir şey. Hala zor geliyor insanlara.
Evet.
Mesela insanların arasında yürürken hala zor geliyor. Ya tabii bunda etkisi var. Çok video çekmememizin, çok fazla vlog videosu çekmememizin etkisi var. Ya elimize kamerayı alıp böyle insanların içinde yürümediğimiz için yani ister istemez bir şey oluyor.
Daha geliyor mu sana zor?
Ya zor değil.
Ben bende artık şey yok ya, sanki arkadaşımmış gibi zaten direkt hani siz karşımdaymışsınız gibi geçmi, geçti yani o şey etkisi.
Ya bundan mesela geçen seneki Temmuz ayını, Haziran ayını alsan ya muazzam yani.
Aa, tabii canım.
Karşısına geçemezsin, konuşamazdım yani. Ama işte böyle bir şey geliştirmemize e, sebep oldu, neden oldu. E, çok da güzel, bundan mutluyuz yani. İstediğimiz şeyleri söyleyebiliyoruz, anlatabiliyoruz, derdimizi konuşabiliyoruz. İşte arada açıp eski videolarımıza bakıyoruz böyle, diyoruz ki bu nasıl bir kasıntı diyoruz yani.
İlk videolar, ilk videolarla arasında dağlar kadar fark var yani rahatlık konusunda, konuşma konusunda. İlk başta kendimizi daha da fazla kasmışız böyle. Daha resmi bir şeyler yapalım tarzında olmuş.
İşte yanlış bir şey söylemeyeyim, yanlış kelime söylemeyeyim tarzında olmuş çoğu video.
Evet evet.
Ya o da normaldir. Öyle ola ola geliştirdik kendimizi.
Yani acemilik sonuçta.
Ki o da kendimizi geliştirmemizde bir basamak oldu yani. E şu anda tepesinde değiliz.
Ya nereden bak?
Öyle bir şey demiyoruz yani. Onda
Yo, daha daha çok aşama var.
ilk videolarımız birinci adımsa şu anda ikinci adımdayız yani. En fazla odur.
Yani çok fazla video çektik zaten. Hani neredeyse hiçbir haftayı kaçırmadık. Her hafta düzenli şekilde iki video atmaya çalıştık yani. Bir hafta sanırım kaçtı bir video atabildik o hafta. O Halloween zamanıydı sanırım.
Şey, Halloween zamanı.
Onun haricinde hiç. Standart iki video, başlangıçta üç video yaptık. O bizi çok yordu.
Evet.
Bir de
Bir de bulamıyorsun yani. Sürekli parti olmuyor, gece hayatı olmuyor.
ya içerik ister istemez, bir de ilk başlarda takipçin olmadığı için de sıkıntı yaşıyorsun mekana giderken falan.
Evet.
Ama şimdi öyle bir sıkıntımız yok.
Ya şu an istediğimiz işte korona olmasaydı, korona olmasaydı, lanet olası olmasaydı ya istediğimiz klaba gidip istediğimiz klapta işte tanıdığımız menajerlere söyleyip, art menajerlere söyleyip içeri gelebilir miyiz diyoruz.
Evet.
Hani video çekeceğiz bugün diyoruz. Sizin klabınıza gelmek istiyoruz diyoruz. Tabii ki diyor, buyurun gelin diyor. Ya ben sizi içeri alırım diyor. Kapıya gelince bana mesaj atın diyor, yazın diyor. Ya da sizin isminizi V I P listesine yazayım diyor. Kolayca geçin diyor, sıra falan beklemeyin diyor. Ya bu da güzel bir şey. İnsana e, Güzel bir şey yaptığını ve onun karşılığında bir ayrıcalık aldığını hissediyorsun yani.
E çünkü zaten daha öncesinde hani neredeyse tüm clublarla çalışmışlığımız var yani.
Evet.
İçinde en az bir tane videomuz var hani zaten biliyorsunuz kanalın ana konseptlerinden biridir gece hayatı.
Çok lüks clublar hariç yani böyle bir onlara giremedik.
Ya bir iki tane falan kaldı. Onlar da aşırı aşırı lüks zaten, hani yapabileceğimiz bir şey yok ona.
Onlar da video çektirmiyoruz diyor içeride.
Onlara da inşallah bir bir ikinci sezonda inşallah onlara da gireceğiz.
İnşallah bir sonraki sefere.
Onların da videosunu göreceksiniz kanalda zaten. Kanalda daha da farklı konseptlere gideceğiz zaten. Kanal videoları daha da yükselecek. Takipçi sayımız arttıkça tabii ki işbirlikleri de artacak. Bu şekilde video kalitesi de ister istemez artacak.
Evet.
Zaten hani daha farklı kişilerle, belki buradaki buradaki ünlülerle falan video çekme şansımız olacak.
Evet. Türkiye'deki YouTuber'lar olabilir.
Tabii ki. Bunun için aşağıdan kanala abone olmanız lazım. Evet, ne kattı? Devam edelim.
Tecrübe bence en önemlisi tecrübe.
Ne gibi tecrübeler kattı sana?
Ya burada mesela buraya gelip yeni bir eve çıkmak, o evi geçindirmeye çalışmak, iki haftada iki tane video çekme zorunluluğunun olması, onların belli bir zamana yetişebiliyor olması, evinde sorumlulukların olması, işte okulunun sorumlulukları olması, işte kanalınla ilgilenmek için çok büyük bir sorumluluk bunlar yani. Hiç böyle bir şey yapmamış insanlar için önceden ya bir anda bu sorumluluğun yükse, yüklenmesi zor. Bu deneyimleri yaşamak çok büyük şeyler kattı yani.
Hani göründüğü kadar kolay değil video çekmek. Hani insanlar belki diyordur hani çekiyorsunuz, atıyorsunuz diyorsunuz da bunun editi var, render'ı var. Bir dünya müzik seçimidir, odur, budur.
İyi bir bilgisayar olacak, iyi render'ını alabileceksin ki falan filan.
Yani bu bunun yapılması, çekilmesi ayrı bir gün. Çok uzun sürüyor yani. Hani çok kolay bir şey değil yani bu iki haftada iki video yetiştirmek falan.
Ya
Çünkü her şeyle biz uğraştığımız için sadece çekimle değil hani video sonrası da var. Kamera arkasında da biz uğraşıyoruz. O yüzden de ister istemez biraz sıkışıyor bazen.
ya böyle şey değiliz hani telefonu elimize alıp da onunla çekip hiç kesim falan yapmadan direkt YouTube'a yüklemediğimiz için zor oluyor.
Kime laf attın ya?
Ve kimse
Yine birilerine laf salladı ya.
<laughs> yok, belki imkanı yoktur.
YouTuber'lar hep böyle ya.
Ha, imkanı yoktur, öyle çekiyordur. Ben öyle olmadığımı söylüyorum ya, o yüzden zorlandığımı söylüyorum işte. Ha belki telefonla çeksem ben de hiç edit yapmasam direkt YouTube'a atsam bir saatte bitiririm belki haftalık videolarımı. Ama uğraşıyorum ben böyle, editine uğraşıyorum.
Yani.
İşte geçişlerine uğraşıyorsun, insanın gözüne güzel gelsin diye. Güzel, kulağa güzel gelecek müzik olsun diye uğraşıyoruz. İşte siz sıkılmayın diye kötü yerlerini kesiyoruz, ilgi çekici yerlerini koyuyoruz falan filan. Yani zor.
Bunların hepsi tamamen insanın kendi yaptığı için daha da zor. Edit de bizde, o da bizde, bu da bizde. Ya bundan sıkıldığımızdan söylemiyoruz. Sadece zorluğunu söylüyoruz. Yani
Yo, bunlar sonuçta bir bu kanal bize aitse bunları yapmak zaten zorunluluğumuz hani. Bunları da devam ettireceğiz zaten. Bunun daha da iyisini. Çünkü kendimizi her kademede, her geçen günde geliştirmeye çalışıyoruz ki geliştirdiğimizi de düşünüyoruz.
evet.
Bakalım gelecekte nasıl videolar göreceğiz kanalda.
Daha da güzelleri olacaktır. Ben eminim yani bundan.
Evet.
O zaman sana son bir soru sorayım.
Ve <laughs> dur ben sorayım sana. Bir yılda dilin ne kadar gelişti? Tam on üç ayda bak.
Ne ama şey?
Ne kadar dil öğrendin?
Ne, ne üzerinden söyleyeceğim bunun cevabını?
Değil. Normal. De konuşabiliyor musun yani karşındakiyle?
Hayır, yüzde üzerinden falan mı söyleyeyim?
Konuşabiliyor musun?
Mesela yüzde on ya da yüzde otuz ya da ne yani?
Neye göre? Geliştirdim ya da geliştirmedim. Yararlı oldu ya da olmadı.
Yararlı olur.
Öğrendim mi? Öğretme, öğrenmedim diyeceksin.
Ya biz bizim geldiğimiz zaman kötü bir zamana denk geldi. Şimdi ilk altı ay biz gittik okulumuza.
Evet.
Tamam, iyi, güzel.
Gayet iyi gidiyordu zaten.
Gayet de iyi öğrendik yani. Grameridir, padejleridir, kelimelerdir, yeni kelimelerdir, konuşmalardır. Çok iyi seviyedeydik yani cidden. Ama
Gel gör ki korona.
gel gör ki evet.
Korona girince araya okulun ikinci dönemi tamamen yandı.
Ya, bitti yani, yok. Tamamen uzaktan eğitime döndüler. İşte şeyden online eğitim, böyle haftalık ödev falan cart cürt derken o da geliştirmiyor. Yalan yok yani şimdi.
O da pek yararı olmuyor ister istemez. Yüz yüze olmadığından dolayı.
Ya yüz yüze anlatmanın farkı var.
Bir de salıyorsun ister istemez online olunca.
Evdesin diye yani.
Ya bir de evde olunca ister istemez kimseyle de sosyalleşemiyorsun. Kimseyle konuşamıyorsun.
Evet.
Onun da etkisi oluyor zaten.
Evden de çıkamadık ki zaten o belli bir süreç içinde zaten.
Evet.
Ağustos'a kadar biz evdeydik yani. Ağustos'un sonuna yani Ağustos sonuna kadar evdeydik.
Zaten videolardan biliyorsunuz.
O da yani az değil. Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, bak altı ay.
Evet.
Ama korona olmasaydı cidden çok iyi bir seviyeye gelebilirdi o dil yani.
Hem dil hem de YouTube için aslında zaten bir dünya içeriğimiz vardı.
Yandı hepsi.
Kızlarla yapılacak bir dünya video vardı.
Tam başlamıştık ona da. Güzel güzel gidiyordu böyle bir iki bir iki arkadaşlarımız geliyordu.
Evet. Seri seri şeklinde devam edecektik. Havalar ısınınca dışarı dışarıda yapacaktık. Böyle ormanlık yerlerde yapmayı planlıyorduk.
Ne mesela burada şu anda yani.
Olmadı. Neyse artık ikinci sezona korona bittikten sonra
Evet. İnşallah şu korona bitsin de herkes için sağ salim şöyle bir yaparız.
evet. Geri döndüğümüzde daha da hızlı devam edeceğiz zaten o işlere.
Tekrardan yaparız yani biz.
Ama öncesinde önemli bir proje var tabii ki.
Evet. Her şey onun için şu anda.
Evet, onun için çalışıyoruz. Bu dönemi de umarız beğenerek geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Hani sıkılmadan, sizi sıkmadan Bir yerleri göstermeye çalışıyoruz videolarda.
Abi dil, dil konusunda mesela muazzam değiliz.
Elimizden geldiğince.
Mesela şimdi Ozan röportaj yaparken belki de zorlanacak bazı kelimeleri anlamakta.
Ben bilmiyorum ki.
Adama yüklenmeyin bak öyle şimdi.
Ben bak bir önceki ilk röportaj videolarında yoktu dil.
İn...
Tamam. O zaman zaten birinci aydı zaten.
Sıfırdı.
Ay, bildiğim kelime sayısı kısıtlı. Şimdi de pek bir şey değişmedi ya. Aynı.
Evet. Ya o kadar aynı olmasa da hani basic şeyleri anlıyordur ama hani böyle aşırı cevaplar zor.
Yani e, her kelimeyi nasıl bilmemi şey bekliyorsunuz zaten. İster istemez olmuyor.
Ha, onu şimdiden söyleyelim de hani böyle demeyin adam hiç Rusça öğrenememiş. Zaten demiyoruz biz öğrendik diye.
Ya ben öğrenmedim hala. Ben öğrendiğimi düşünmüyorum.
Ha böyle soru...
Ama bir yıl böyle düzenli eğitim artı bir de arkadaşlarınızla sürekli iletişim halinde olursanız, yüz yüze konuşursanız zaten her türlü gelişir.
Evet.
Onun farkına vardım.
Şimdi o zaman bak şimdi projede adam Rusça konuşması gerekirse ve elbet gerekecek, mecburen gerekecek.
E, İlla ki kamera önünde olduğum için.
Kamera önü. Hani gerekecek, bazı kelimeleri anlamayabilir.
Onu da normal karşılamanız lazım.
Evet. Ya bunu da artık anlayışla karşılamanız lazım.
Ama bilmediğim kelimeleri aşağı yazabilirsiniz.
Ya da ne kadar gelişmiş Rusçası onu yazabilirsiniz. Kü- küfür yazmayın.
Evet, onu yazabilirsiniz.
Küfür yazmayın aşağıya. Tamam.
O size kalmış.
Böyle. O zaman sana son soru soracağım bak.
Evet.
Kap- kapanış videosu.
Evet, gönder. Gönder.
Zor bir soru olabilir.
Gönder gelsin.
Mesela Ukrayna Kiev'e geldin.
Evet.
Bana beğenmediğin beş tane şeyi söyle.
Beğenmedim.
Beğenmedim. Ukrayna'da hoşuna gitmeyen.
Kur, kur. Biz geldiğimizden beri kur T L olarak düşüyor. Ha, biz geldiğimizde altı ile geldik. altı ya da altı buçuktu herhalde.
Beş buçuk diyor herhalde.
Alt, tam beş buçuk ya da altı idi işte.
Şey değil mi? Beş buçuk falan diyor.
O civarla geldik. Şu an üç altmış dokuz civarında yani. Hani düşünün ne kadar düştüğünü.
Neredeyse yarı yarıya ya.
Bu da bize inanılmaz bir eksi sağladı yani. Bütün masraflar iki katına çıktı. Bütün ekipmanlar, ekipman masrafları iki katına çıktı. Hiçbir şey kazanmadan zaten devam ediyoruz bir yandan. O yüzden de ister istemez bize en eksi o oldu diyebilirim.
Evet.
Artı bir de korona. Koronadan dolayı çok büyük zarardayız.
Ya bu şey ama bunlar öyle sayılmaz ki bu.
Ne? Beğenmedim işte.
Korona diyorsun, kur diyorsun. Ben Ukrayna ile ilgili diyorum.
E ne?
Ukrayna ile ilgili mi?
Evet.
Mesela sosyal hayatta şunu beğenmemişsindir mesela.
Ha.
Ya da mesela dersin ki
So- sosyal hayatta şey
Türkiye'de mesela şey dersin, insanlar birbirine çok karışıyor. Dersin hani şunu yapma falan şey var.
burası bura tamamen şey yani izleyiciler de sıkıntı yaratıyor bazen, hani bizi eleştirmeye çalışıyorlar.
Sıkı.
Hani hiç bizle alakası olmayan şeyleri bizim üzerimize yapıştırıyorlar. Nasıl oluyorsa. Sanki ben insanları fuhuşa sürüklüyormuşum gibi. Benim üzerime yapışıyor bu arkadaş. Ben anlamıyorum. Ben şimdi gidip de club'da rahatsız ed- şey, Türklerin rahatsız ettiklerini mi göstereyim?
Yani.
Ha, onu göstersem vatan haini ilan edecekler benim bu sefer de.
Evet. Sen kimi kötü göstermeye çalışıyorsun diye.
E, Normal club'ı gösteriyorum. İçerideki insanları göstermeye çalışıyorum. Bu sefer de sen insanları kötü yola sevk ediyorsun. Sen insanları kötü etkiliyorsun diyor. Ee ben ne yapayım ki? Ben ne yapsam zaten yaranamayacağım yani bir tarafa, o kesin de zaten.
Ya o belli zaten, aynen. O yazmak isteyen her şeyi yazar. Ona bir şey diyemeyiz. Ama biraz da
Bir de sanki bütün kötü yönler bizim kanalda gibi öyle bir görüntü var. Hani bir şey, buradaki Ukraynalıların tamamı Türkleri neden kötü biliyor? İki utangaç sayesinde kötü biliyor. Yemin ediyorum
ha o iki utangaç, evet onlar kötü gösteriyor diye.
sırf bu yani. Hiç, hiç başka bir şey yok. Gelip burada milleti rahatsız ediyorlar. Benim yüzümden o da.
Niye? İki utangaç gösterdi.
Ben ne göstermişim?
Bir şey olmaz.
Arkadaş ben gidip de birini rahatsız mı edin dedim. Ya da birini gidip de sokak ortasında rahatsız mı ettim ben? Ya da club'da birini gidip de rahatsız mı etmişliğim var?
Hiç göre göremezsiniz bunu da kanalda yani.
Hiç anlamadığım şeyler bunlar yani. Hani ne bir kişiye kötü söz söylemişliğimiz var. Ne rahatsız etmişliğimiz var. Ne arkasından konuşmuşluğumuz var.
Ne küfür etmişliğimiz var böyle yüzüne anlamıyor diye mesela.
Ne ne yüzüne ne arkasına hiçbir şey dememişiz, kötü bir şey. Elimizden geldiğince iyi ağırlıyoruz. Ya misafirperver davranıyoruz. İnsanları hani kötü, sonuçta biz de arkadaş çevresi ediniyoruz bu şekilde hani. Niye arkadaşlarımıza kötü davranalım?
Ya yok mesela kötü davrandığını düşün mesela.
Öyle düşünürsek.
Mesela yaptığımız röportajlarda, hani mesela videolarda kötü davrandığını düşün mesela kızlara, tamam mı? Kıza kötü davranıyormuş gibi düşün.
Evet.
Onlar öyle görüyorlar izleyiciler. Kız tekrar mesela gelip neden bizle arkadaşımız video çeksin evde mesela. Türk atıştırmalıkların tadına baksın eğer biz kötü davranıyorsak.
Ya kötü davransam ben o videodaki çoğu kızla şu an hala iletişim devam ediyor hani. Neden yani? Neden kötü davranayım da iletişimimi bozayım hani, ya da niye ismimi karalamaya çalışayım?
E, anlamayan insan anlamak istemez zaten onu.
Bir de şunu bir atlatın artık. Burada ben başka birini temsil etmiyorum yani. Temsil ediyorsam beni kötü olarak görecekler hani. Eğer ben kötü bir şey yaparsam.
Ya kimsenin sırtında şey yok yani, böyle bayrakla gezmiyor kimse.
Ya iyi bir şey, iyi bir, yani iyi bir şey yaparsam da beni iyi bilecek yine hani. Gidip başkasını iyi bilmeyecek sonuçta. Bunu da anlamanız lazım hani.
Bir genelleme yapmayın yani. O onu demeye çalışıyoruz.
Genelleme girdikçe zaten iş sarpa sarıyor hani. Bizim ne kötü olaylar, ne kötü olaylarla ne iyi olaylarla hiçbir alakamız yok. İyi tanıyorlarsa bizim yüzümüzden tamamen iyi tanıyorlar diyemem. Kötü tanıyorlarsa bizim yüzümüzden tanıyor da diyemem. Ben yani, yani ben öyle bir şeyim yok hani.
Yok bizim öyle bir iddiamız yok zaten. Hani bize kimse de gelip demiyor ki yani sen ülkeni iyi tanıt bana diye kötü tanıttın demiyor yani.
Ha sen ya da hangi hangi ülkeden geldin diye de direkt soran da yok hani öyle.
E yani çünkü kamera var elimizde. Yani belli bir iş yapıyoruz biz. YouTube için yapıyoruz diyoruz.
Ne?
Eğlence diyoruz. Entertainment diyoruz. Funny şeyler çekmemiz lazım insanların izlemesi için diyoruz. Ya biraz da öyle düşünmeniz lazım. Show business.
Yani şov yapıyoruz zaten, bunun arkası da var hani.
Ama Biraz
İnsanlarla iletişimimizin iyi olduğu için zaten böyle videolar çekebiliyoruz ya da böyle büyük çaplı projelere çağrılabiliyoruz. Bunları anlamanız lazım.
çağrıldığımızda farklı bir ülke yani, onu da özellikle altını çizeyim yani.
Ya burada da vardı. Burada da projeler vardı. Buradakilerini reddetmek zorunda kaldık. Bu yanlış anlaşılmalardan dolayı. Hani bunu atlatabilsek zaten buradakiler çok fazla ısrar etti hani. Burada gelin, burada devam edelim. Birkaç proje vardı burada da yine.
E şeye gidecektik işte, korona olmasa Atlas Weekend'a gidecektik işte.
Yakın dönemde. Mesela ona çağırdılar direkt hani. Daha ötesi mi var hani?
E bir sürü ünlü şarkıcı geliyor yani.
O Ukrayna'nın en büyük festivaline direkt şey giriş verdiler hani bize.
Dedi kalacak yerinizi de verelim dedi, çadırınızı falan da biz hazırlayalım. Ama işte anlatamıyoruz ki insanlara.
Ya
Biz kimseyi kötü göstermeye çalışmıyoruz diyoruz ama anlamıyorsunuz.
bütün Ukrayna bizim yüzümüzden Türkleri kötü biliyor sanki. Bunu bunu aşın, Allah aşkına aşın.
Biz de mecbur böyle yapmak zorunda kaldık.
Hani kötü gösteriyorsan git sokakta görebilirsin neler yapıyorlar hani. Ben ne sokakta yapıyorum ne başı bir yerde yapıyorum yani. Ben gidip yapıyorsam eğlenceli videoları partilerde yapıyoruz ki onları da zaten anlaşmalı. Bak tekrar altını çiziyorum.
Evet.
Anlaşmalı. Hani onlar da bilerek zaten bizi çağırıyorlar. Bu tamamen hani tek biz gittik direkt hani o soruları orada sorduk gibi bir şey yok.
Evet.
Bu, bu sorular önceden hazırlanıp onlara gönderiliyor.
Haberleri var yani onların da.
Eğer onlar kabul ederse bu soruları sorabiliyoruz.
Ya
Bunları anlamanız lazım.
o sorduğumuz soruların Türk Türkiye'de soruluyormuş gibi düşünmeyin. Öyle düşünüyorlar.
Ya buradaki algı çok farklı. Sizin hani Türkiye'de siz diyorsunuz böyle Türkiye'de bu soruyu sorsan sana ne yaparlar, seni sokakta döverler falan. Sokakta yapmıyorum bir. Ayrıca ben Türkiye'de de sormuyorum. Buradaki sorular buraya ait hani. Buradaki bakış açısıyla Türkiye'deki bakış açısı aynı değil. Yani bunu da anlamanız lazım.
Ya başlı başına kültür farkı var zaten. Yani bunu söylememize gerek var mı bilmiyorum ama artık anlamanız lazım yani. Gece hayatını gösterdiğimiz videolarından.
Ve ayrıca hani insanlar burada şey kendileri istiyorlar. Hani videoların yayınlanmasını zaten soruyoruz sonrasında. Hani yoksa yayınlayamayız telif haklarından dolayı. Öyle bir şey olsa. Emin olabilirsiniz yani ondan.
Telefon çalıyor.
Bize dediğimiz gibi tecrübe kattı. İlerisi için daha da fazla bize çalışma azmi kattı. Ve daha fazlasını yapabileceğimizi de biliyoruz. Bunu daha da geliştireceğimizden de eminiz zaten. Ama bize destek olmanız lazım. Bize ne kadar çok fazla destek olursanız bize kendimizi o kadar çok fazla geliştiririz arkadaşlar.
Kesinlikle öyle.
O zaman artık yavaştan videoyu kapatalım.
Biraz uzun oldu ama kusura bakmayın.
Evet. Bunu, bunu keseriz zaten biraz yani.
İçimiz sıktı, içimiz döktük biraz.
<laughs> Evet arkadaşlar, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ama öncesinde kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Ve yorum. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Yorum önemli. Acaba proje ne olabilir? Hemen tahminler aşağı yazın bakalım.
Tahminlerinizi de yazın aşağı. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.